Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamdi. Bugün sizlere yeni bir oyunu paylaşmak istedim ve kanalımda da yeni bir oyuna yer vermiş olacağım arkadaşlar. Yeni çıkmış olan bir oyun, beta test versiyonunda olan Battle Teams iki oyunu arkadaşlar. Güzel bir oyun, takım arkadaşlarıyla birlikte oynayabileceğiniz, sesli konuşarak, sohbet ederek de oyunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar tabii ki P U B G tarzı bizim oynadığımız oyunlara benzer e, özellikler var. İlk baştaki yeri geçiyorsunuz arkadaşlar. Zaten size nasıl oynanacağını, klavyedeki hangi tuşlarla e, oyunu oynayabileceğinizi gösteriyor. O aşamaları geçtikten sonra lobiye geliyorsunuz. Lobide gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşlarınız varsa beraber arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz ya da tek başına. Ben hemen oyunu yüklediğim gibi canlı yayında takım arkadaşımla birlikte Ömer Faruk kardeşimle oynadım. Sizlere zamanla onların canlı yayındaki kesitleri paylaşmış olacağım. Yani bölüm videosu olarak da gelebilir. Lobiye girdikten sonra klasik modlar var arkadaşlar.
Lobiye girdikten
İstediğinizi seçebiliyorsunuz. En gerçekçi çatışma deneyimini keyifle e, çıkarmak için, yaşamak için, oynamak için diyelim.
gibi arkadaşlar bomba.
Bomba, imha gibi, eleme, nişancı savaşı, bıçak savaşı gibi birçok oyunlara benzer özellikler var bu modda arkadaşlar. Tavsiye edilen mod olarak geçiyor. Şu an tabii ki oyun e, beta'da olduğu için arkadaşlar dereceli koca kafa kapalı. Yapılamıyor diyor şu an. Battle Royale arkadaşlar, bu da P U B G tarzı.
Ben
Bir de savaş alanı var. Tabii ki bu test aşamasında şu anlık yapılmıyor. Belli birkaç modlar açık. Onları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar.
paylaşmayı
Düşünüyorum oyuna geçmeden önce kanalıma eğer abone değilseniz abone olmanızı, bildirim çanını açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yeni videolar ve canlı yayınlardan haberdar olmak için, kaçırmamak için, katılmak için tabii ki. Ve de en önemlisi videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve yorumlarınız da çok değerli benim için. Bu oyun hakkında sizlerden düşüncelerinizi bekliyorum. Yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Artık klasik moda geçelim.
düşünüyorum.
Takım savaşı var, bomba imha var, mutant modu var, nişancı savaşı, bıçak savaşı var.
Mutant, mutant
Diğer modlar şu an kapalı görünmüyor arkadaşlar. Takım savaşına gidelim arkadaşlar. Burada üç e, tane harita var. Kar Kalesi, Tatil Köyü, Ölüm Vadisi. Kar Kalesi'nde oynadık diye biliyorum canlı yayında. Bakalım şansımıza hangisi çıkacak.
arkadaşlar. Tabii
Eşleşmeye başla diyoruz.
Takım savaşı başladı. Şu an kimse yok burada. Neyse, ben vuramadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi M dört silahımız var. Yanlış söylemeyeyim ismini. Bir keskin nişancı tüfeğimiz var. Şöyle ilk vuruşta Allah bombaya oturduk. Kafadan aldık arkadaşlar. yirmi iki canım var. Ölebiliriz. Yaklaşıyoruz. Bombaya oturduk. İnanılmaz. Evet, ikinci kill. Üçüncü kill. Yaklaşıyorum arkadaşlar. Kill'i çaldılar benden. Şarjör. Evet. Arkadan vurduk. İkisini birden aldım. Evet. Kill bana yazmadım. Evet. Yakın dövüş. Evet. Yakın dövüş. Ve kendi alanlarına girdik. Öldük. Sizlere böyle birkaç kill videosu izletmiş olacağım. Takım bozguna uğradı arkadaşlar. Çok e, ciddi bir maç yapmadık. Sadece sizlere oradan birazcık görüntüler göstermek istiyorum. Takım savaşında maçımızı yaptık. Şimdi de mutant modu arkadaşlar. Sonuna kadar mevzini koru diyor. İlk defa buna gireceğim. Galiba canlı yayında mutant modunu oynamamıştık diye biliyorum. Başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi beş dakika olursa mutant modu ileriki zamanlarda paylaşım yapabilirim sizlere. Şu an oyun bulunmadı. Ne kadar daha bekleyeceğiz bilmiyorum. Eğer bulursak, yani oyun açılırsa mutant modu videomuzda yer alacak. Yoksa başka zamanlarda sizlere paylaşım yapabilirim. beş dakika bekledik. Belki de hiç girmeyecek, bilmiyoruz. Çünkü oyun daha yeni. Mutant modu oyunu bulamadı. Kapatalım. Nişancı savaşı moduna girelim. Başlatalım. Aynı Valorant gibi oyun Türkçe arkadaşlar. Menü Türkçe. Karakterlerin konuşması Türkçe.
Güzel yapılmış. Gör, isterseniz şöyle bir karaktere girelim.
Avcılığa karşı değilim. Ama kaçak avcılardan nefret ederim.
Ben bu karakteri kuşandım. Şu anda gördüğünüz gibi dört dakikaya gidiyor. O oyunu bulamadı. Şaşırdım şu an. Keskin nişancı moduna girebiliyorduk.
Savaştan kaçan geri dönecek bir yer bulamaz.
Demir Pençe karakteri arkadaşlar. Diğerleri
Tek amacım seni eve götürmek kardeşim.
kapalı.
Alçaklık tüm değerlerini kasten terk etmektir.
Alpa Kurt aslında Kurt Hamdi olduğu için kanalımızın ismi ve oyundaki tüm isimlerimiz öyle olduğu için bu karakter belki uyabilir isim olarak.
Şu protez bacaklı adam var ya, onunla aynı takımda olmak istiyorum.
Bu da dişi oyuncular için diyelim, dişi panda. <laughs> Evet arkadaşlar, keskin nişancı savaşı başlıyor. Nişancı savaşı moduna girdik. Evet, ikilimizi aldık kafadan. Şurada adam bekliyor. Evet, ikincisi. Evet, Allah. Adamı vurduk, beni de indirdi. Evet, bu taraftan bakalım. Kaçıyorlar ya. Evet, bir tane daha kill aldık. Benim killimi aldılar. Ben vurdum mu vuramadım herhalde. Kaçtı. Öldü mü o? Onun burada ne işi var? Evet, bunu da indirdik. Kafayı kaldır. Ben vuracaktım. Vurduğumuzu anlayabiliyor muyuz? Anlamıyorum değil mi? Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Ben çok sabit dururum. O, o zaman beni çok güzel vururlar. Karşı taraf çok sabit duruyor herhalde. Yani ben vuracaktım. Şöyle kendimizi gösterelim mi? Bir tane daha vurduk. Videomuzun tamamı ve sonu böyle olacak galiba. Diğer Allah öldüm. Arkadaşlar, takım savaşının bir başka haritasındayız. İlk kilimizi aldık. Hatta şöyle yapalım. Keskin nişancıyla da vuralım. Aha, beni vuruyor.
Bir canım kaldı.
Ve evet, keskin nişancılığı, keskin nişancı tüfeğimizde de ilk killimizi aldık. Oraya gitti ama buradan da aldık. İndirdik. Evet, her zaman olduğu gibi yeni oyunu tabii ki Ahmet Paşam'la, Ahmet Fatih yeğenimle beraber oynuyoruz. İzliyor o da şu an kendisi. Kaçamazsın benden. Arkadaşlar takım savaşı üç tane haritası vardı. Kar Kalesi, Tatil Köyü ve Ölüm Vadisi'ndeyiz. Wow, buradan zıplayarak ha. Evet. Vurduk. on altı canım var. Bunu da vurdum. Hadi be, vuramadım. Öldün. Öldü. Canımı azalttı. Olsun. Neredeler? Görüyor musun? İndirdik. Ama o da beni indirdi. Aha. O taraf
Oradalar işte. O ışıklar yanında duruyorlar.
hangi ışılda?
Yani orada lav gibi bir şey püskürüyor, orada duruyorlar.
Orada yoklar ya. Geliyorlar belki. Ha.
Bak işte orada duruyorlar.
İndirdim. Arkadaşlar videomuzu sonlandırmadan önce takım savaşı üç tane haritası var takım savaşı modunda. Kar Kalesi, Tatil Köyü ve Ölüm Vadisi. Sizlere buradan birkaç tane kill alırken sizlere paylaşmış olacağım o kesitleri. Güzel bir oyun. Takım savaşı, nişancı savaşı, eğlendiğim, sevdiğim bir mod. Ve haritalarda çok güzel. Nişancı savaşında tabii ki e, Kolezyum geldi büyük ihtimal ama uzay istasyonu çıkmadı. İkinci kez oynamadım. İleriki zamanlarda nişancı savaşı modunu açtığımız zaman iki haritayı da oynamak isterim ve sizlere paylaşacağım.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Battle Teams iki oyunu. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki yeni videoda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.
Walls for someone to break me till I fall apart. Loneliness is not that hard.